Torunum için yaptığım sesle çalışan otomatik bebek beşiği. Beşiği mağazadan hazır satın aldık. on iki volt D C çalışan redüktörlü bir motor ve o motora kumanda eden bir kontrol panelimiz. Panelimizde ayrıca bir de minik bir mikrofonumuz var. Bu mikrofon bebeğin başucunda bulunacak. Ses algıladığı zaman kontrol panelimize kumanda edecek ve beşiğimiz sallanmaya başlayacak. Ayrıca panelimizde hem otomatik hem manuel çalışan sistem var. Şu anda otomatik sistemde beşiğimiz çalışmıyor. Şimdi mikrofonu alıp mikrofona ses vereceğiz, çalışmaya başlayacak. Enga! Beşiğimiz çalışmaya başladı. on saniye ile beş dakika arasında değişen süre içinde çalışıp stop ediyor. Şu anda, e, on saniye ya da on beş saniye ayarlıydı. Stop etti. Şimdi tekrar çalıştıralım. Mikrofonu alıyoruz. Anne! Enga! Ve tekrar çalışmaya başladı. Süreyi uzatırsak maksimum beş dakikaya kadar kendiliğinden çalışabiliyor. Şimdi bir de manuel direkt çalıştıralım. Yani çocuk ağlamasa da biz çalıştırmak istersek elle şu siyah düğmeyi aşağıya aldığımızda çalışmaya başlıyor. Ve kapatıyoruz. Bu kadar.